Bir tren videosundan hepinize merhaba. Gidiyor. 33 binimiz gidiyor iyi seyirler. Biz sessiz olanın sesini dinle. 33 binimiz ayrıldı istasyona. Şofıma ayranlar kana gelsin. Allah'a emanet olun. Şofıma ayranlar. Görüşürüz şofıma ayranlar. Bay bay. Şofıma ayranlar. D 33089 ayrıldı istasyona. Bir daha kornaya basın şefim. Teşekkür ederim şefim korna selamı için. Hayırlı yolculuklarınız olsun. Dikkat edin kendinize. Hayırlı yollar, görüşürüz. Nitaş Lojistik treni, karma yük treni gidiyor iyi seyirler. Biz sessiz olanın sesini dinle. Bay bay Mehmet. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda.